Sevgili arkadaşlar merhaba. Aslında böyle güneşli bir gün kahvaltı sabahından pek söylenecek laflar değil diyeceksiniz ama para gündelik hayatımızın her saniyesinde gece uykularımızı kaçıran, sabah bizi uyandıran, peşinde koştuğumuz mesainin, işin asıl ürünü olan, her şeyi satın aldığımız deli bir enerji. Para niye enerji? Para gerçekte bir banknot mu yoksa enerji mi? Bunu bir kere daha düşünmenizi tavsiye ederim. Para aslında bir entity, bir enerjidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Paranın peşinde olanlar, çok parası olsun isteyenler, para nerede diyenler için bir ipucu olsun diye bu görseli çekiyorum. Bakın, parayı enerjiye dönüştürdüğünüzde çoğalabilir, yok olabilir ama onu canlı hale getirirsiniz. Bir canlı gibi büyüyebilir, ölebilir. Beslerseniz, eğer onun yaşamı hakkında, onun hayatı hakkında bilgi sahibiyseniz onu büyütürsünüz, bilmiyorsanız öldürürsünüz. Ama banknot halindeyken hiçbir şekle dönüşmez, o bir kağıt parçasıdır. Siz parayı elinize aldığınız ve cebinize attığınızda sizin zannediyorsunuz. Oysa onu bir canlıya çevirip bir sürü halinde otlamaya götürseydiniz, bir ahırda büyütseydiniz veya dibine su dökerek bir ağaç gibi yeşerseydiniz, meyvelerinden acaba ne kazanırdınız? Bakın, para yatırıma dönüştüğünde cebinizden gider, elinizde değildir. Orada enerji halinde büyür. Yatırımınızı tekrar paraya çevirdiğinizde o büyümüş haliyle geri gelir. Onunla oynarken onu bir yatırım haline getirip onu hareketli, likit bir enerjiye çevirirseniz onu büyütebilir, çoğaltabilirsiniz. O size sonra kenarından birazını geri verir, onu nakde çevirir, onu harcarsınız. Kalanını tekrar enerji olarak büyütmeye devam edersiniz. Peki, paranın tamamının bir enerji olduğunu, çok büyük bir paranız olduğunu ama nerede olduğunu bilmediğinizi varsaysanız, bu paranın size gelmesi için ne yaparsınız? Sizin bir paranız var ama nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Yalnız bu enerji çok büyük bir enerji ve etrafınızda bunu hissediyorsunuz. Çok paranız olduğunu hissediyorsunuz ama nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Hepinizin durumu tam olarak bu aslında. Arayanlar o parayı bazen sağda solda buluyorlar. Maaş diye alıyorlar, ikramiye diye alıyorlar, birilerinden harçlık, bahşiş, miras olarak alıyorlar. Ama bir insanın bu dünyadaki parasal nasibi aklının tahayyülünün alamayacağı kadar büyüktür ve bu bir enerji halinde ortalıkta dolaşmaktadır. Bu enerjiyi kendinize çekecek birkaç soru öğrenmek ister misiniz? Hı? Ve birkaç soruyla ummadığınız paralara kavuşuyor olmak ister misiniz? Bir tanesini burada söyleyeceğim. Kalanları baş başa bir seminerde belki paylaşırız. Her şey de bedava olmuyor değil mi? <laughs> Neden olmuyor biliyor musunuz? Ben aslında size dünyayı anlattım. 300 küsur videonun içinde dünyayı anlattım. Dikkatle dinleyenler için burada bir ansiklopedi var. Diyorlar ki bana niye kitap yazmıyorsun? Kitap değil, ansiklopedi yazdım. Bu görsellerin içine yerleştirdim ki sizlerle bu bildiklerimi paylaşayım, size kullanın istedim. Ama bakıyorum ki bedel ödenmeyen şeyler insanlar için çok da kıymetli olmuyor. Aslında bunlar oldukça kıymetli şeyler. Öyle değil mi? Para hepiniz için çok önemli. Birbirinizi vurabilirsiniz para için. Sayamayacağım kadar çok param olması için neler mümkün? Basit bir soru. Yalnız hiçbir şey mümkün değil. Nereden gelecek ya falan diye zihin devreye girerse parayı alamazsınız. Zihni susturduktan, kafayı düzledikten, bir ibadet derinliğine indikten sonra bir daha sorar mısınız? Sayamayacağım kadar çok param olması için neler mümkün? Evrende saklı olan ve enerji halinde dolaşan parayı bir miktarını bugün beni eğlendirecek, neşelendirecek kadar olanını cebime çekmem için neler mümkün?
Parayı niye istiyorsunuz? Örneğin benden para isteyin. Giray bana para ver deyin, sorarım ne yapacaksın parayı diye. Para benim gayet de doğal hakkım, sorarım. Bu parayı ne yapacaksın? Giray açız. Çocuklar bir aydır et yemedi. Eşim rahatsız. Benim de halimi biliyorsun, kazancım belli. Batık durumdayız, kiramızı ödeyemeyiz falan diyen bir insana çıkar neyim varsa veririm. Tamam mı? Yalnız bu fakirliği nasıl yarattığına dair 3 tane de soru veririm eline. Bunları da soracaksın, bana söz ver 500 kere diye. Bir ay sonra o bana para getirir. Çünkü onun elindeki para benden fazla olur. O 3 soruyu sorması yeterlidir. Peki soruyla para nasıl yaratılıyor? Onun enerjisini serbest bırakarak yaratılıyor. Sizin bankalarda bağlı, bir yerlerde saklı, bir yerlerde gömülü müthiş bir servetiniz var. Eğer öyle olmasaydınız insan bedeniyle bu dünyaya gelmezdiniz. Çok uzun ve komplike bir tartışmanın konusudur. Size onu daha sonra anlatırım. Yalnız bu parayı serbest bırakmak için sadece soru sormanız ve kendinizce tasarlayarak zihinden değil, akıştan gelen soruları sormanız durumunda o para sizin elinize gelir. Biz parayı daima katı tarafta tutmayı seçeriz. Elimizde olsun, cebimizde olsun, bankada olsun. O para artmaz. O parayı bir kere enerjiye çevirin, görünmez hale gelsin. Bir yere yatırım olarak koyun. Birine yatırın. Anlatabildim mi? Bir tarla alın 300 liraya, bekleyin 5 sene, 500 bin liraya satın. Ben bunun örneklerini acayip siz de gördünüz, ben de gördüm. Müthiş yüksek bedellerle satılan ucuz nesneler olduğunu gördüm. İşte bu, önce onu enerjiye çevirin, besleyin büyüsün, sonra kesin etini yiyin hesabıdır. Peki sizin şu ana kadar keşfetmediğiniz ne kadar büyüklükte bir sürünüz var? Bunu sorularla aramaya ne dersiniz? Hı? Hep birlikte bir para toplantısı yapmanın zamanı gelmiş galiba, değil mi? Bu işi kapalı kapılar ardında çözelim mi? Evet, parayla ilgili bazı şeyler daha söylemek istiyorum. Para enerjisinin insanın üretkenlik, alıp kabul etme ve cinsel enerjisiyle paralel olduğunu, bu konularda sağlıklı, dengeli davranabilen insanların para konusunda da hiçbir sıkıntı çekmediklerini görüyorum. Alıp kabul etme sıkıntısı olan herkesin para sıkıntısı da olur. Alıp kabul etme sıkıntısı olmayanların hiçbir para sıkıntıları olmaz. Bunu bilesiniz. Zenginlik okumuşlukla, şansla veya bir takım faktörlerin ard arda gelmesiyle, belli kökenden gelmeyle katiyen ilgili değildir. Alıp kabul etmenin tam olmasıyla ilgilidir. Öyle olduğunuzda işte o para çözülerek evrenden size gelir. Eğer aldığınızı kabul ederseniz de cebiniz dolar taşar. İnsanları, enerjileri, sözleri, ideolojileri, din ya da inançları, insanları reddettiğiniz sürece bu söylediğini kabul etmem, onunla görüşmem, buraya gitmem, bu partiye oy vermem, işte ne bileyim bir sürü hayırlarınız varsa parayı biraz bekleyin. Çok uzun yoldan gelecektir. Sabit fikirli olmamanızı diliyorum. Hatta hiçbir fikrinizin olmamasını seçiyorum. Bunun için kendinize düzgün sorular sorun. Tamam mı? Soru örnekleri birçok videolarımıza yayılmış haldedir. Onları da arayıp bulun. Görselleri lütfen yakınlarınıza paylaşın. Tamam mı? Hatta tüm sosyal medyaya yayın, ben bundan bir şey kazanmadığımı tekrar ifade ediyorum.
Bunların insanlığa miras olduğunu düşünüyorum. Bir vesile benim elime geçti. Sizlerin de olsun istiyorum. Daha fazlasını da yüz yüze toplantı, seans ve görüşmelerimizde paylaşmak istiyorum. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.